Merhaba arkadaşlar, ben Abdülhamid. Afrika Medya kanalıma hoş geldiniz. Bugün Afrikalı siyahlara ırkçılık nedenlerinden 4 madde bahsedeceğiz. Bazı milletler Afrikalı siyahlara ırkçılık yapmaya cidden desteklemektedir. Dünyada hiçbir yerinde beyaz insanların müzeleri bulunmazken, Çin ülkesinde Afrikalı siyahların müzeleri vardır. Orada siyah insanlar hayvanlara benzeterek ne kadar korkunç, vahşi, yaklaştırmaz oldukları göstermektedirler. Asla ve asla doğru değildir. Sadece bir siyah aşağılamak, hor görmek ve onlara ırkçılık yapmak için amaçdır. Sadece Çin'de değildir. Dünya çapındaki ülkelerinde bir siyaha ırkçılığı uğramak için Çinlerin yaptıkları gibi aynı veya benzeri faaliyetleri yapmaktadırlar. Öyle olunca 50 yaşında olan bile bir beyaz, siyah olan bir insanla ilgili 10 yaşında bir çocuk gibi davranıyor. Bir siyah, bir siyah, bir siyah insanı görünce çekinir, hor görür, çirkin soruları sorur. Neden? Çünkü onun milleti o insanların hakkında korkunç ve negatif olaylarla zihnini geliştirmiştir. 2 yaşından beri şunlara benzeyen kötüleşme ve ırkçılık yapma gören bir çocuktan ne yapmayı bekleyeceksiniz? İşte bu bizim arkadaşımızın yaptığı gibi
Ana nereden aldı bu suratı? Çok çirkin bağlam, çumalara benziyor. Vallahi bak sana suratı ondan. <gasps> Ana gece gece yargıcı söyleyeyim eğer bakın bakın. Bakın ha.
nedir? Afrika kıtasının hakkında çok genelleme yapıyorsunuz. Ama aslında öyle değildir. Afrika kıtası bildiğiniz tek bir ülke olduğunu değildir. Bilin ki 3000 etnik grubu içeren 44 ülke bulunan bir Afrika kıtası genelleme yapıyorsunuz. Her ülkenin bölgesinde çok farklı yaşam kültürü, bulunmaktadır. Onun için Afrika kuzeyinde bulunan bir şey güneyinde bulunmayabilir. Batısındaki yaşam kültürü aynısı doğusunda yani olmayabilir. Ama siz ne yapıyorsunuz? Mesela Uganda güneyinde bulunduğunuz ya da gördüğünüz yaşam kültürü kötü bir şekilde eleştirerek bütün Afrika genelleme yaparak halklarınıza ve sosyal medyaya yansıtıyorsunuz. Biz Afrikalı olduğumuz gururluyuz. Afrika kıtasının herhangi etnik kural, kabile veya yaşam kültürüne saygı duyarız. Çünkü o kültürler milyonlarca kıymetli insanların kaynağıdır. Onlar bizim yaşamamız için yıllarca savaştılar. Siz gelip bilgisizlikle eleştiremezsiniz. Bulunduğunuz bölgeden iyi araştırma yapın, o bölgeye göre bilgileri yansıtın. Ama küçük gördüğünüz bilgi sakının bütün Afrika'ya genelleme yapmayın. Üçüncü madde, Türkiye'den ve dünyanın farklı yerlerinden muhtaçlara yardımı ulaştırmak için Afrika'ya gidiyorlar. Yardımları dağıtırken nasıl yardımı ettikleri, kimlere verdikleri size göstermek gereken muhtaçların fotoğrafları yansıtıyorlar ki yardım vermeye devam edin. Siz verdiklerinizi gereken insanlara ulaştıkları mı? Sizi inandırmak için amaçtır. Ama siz gördüğünüz fotoğraflarına göre bütün Afrika'dan gelen siyahları aynı durumda yaşadıkları zannediyorsunuz. Bazı insanları görüyorum. Bir siyahı Afrikalı görünce üzülmeye başlar. Neden? Çünkü sosyal medyada gördüğü bir siyahı Afrikalının fotoğrafının halini sen de aynı halinde yaşadığını düşünüyor. Öyle değildir. Her siyahı fakir, mazlum, muhtaç olduğunu algılamayın. Bu bir politika oyunlardan biridir. Bu ırkçılığın yollarındandır. Çünkü Afrika kıtasında çok zengin olan var, çok fakir olan ve orta seviyede olan da vardır. Genelleme yapmayalım.
Dördüncü ise Afrika kıtasına giden turizmciler ve YouTube'da farklı websitelere paylaşım yapanlar sizden ilgi çekmek amacıyla ya eleştirerek yanlış bilgi aktarırlar ya da paylaştırdıkları yanlış yorumları yaparlar. Afrika'ya giden bir turizmci kötü bir fotoğrafı çeker, çektiği bir fotoğrafı ile ilgili bilgi aktarmaktansa tam tersi yorum yapıyorlar. Fotoğraf başka ifade ederken çeken de farklı ifade ediyor. Sadece yapanlara uyarıdır. Öyle yapmayanlar iyisiniz. Yapanlar bilin ki siz de ırkçılığın taşıyıcısınız. Millete doğru anlatın, ayrımcılıkta ve bilgisizlikte kalmasın senin milletin.